Benim kızım Down sendromlu, aynı zamanda otizmlidir. Ee, bugün burada e, Antalya Go Kart'a eğlenmeye geldik. Ee, bu gibi etkinlikler çocuklarımız için e, çok faydalı oluyor. Bunun için Adalya Vakfı, Muratpaşa Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Hadi Nazlı çabuk.
Hadi oturun hadi. Atın oraya. Bu kadar geldi.
Böyle etkinliklere her daim ihtiyacımız var. Evde çocuklarımız sıkılıyor. Hele ki yaz tatilinde. Kışın okula gittikleri için biraz da iyiyiz. Ama böyle yaz tatilinde bu tür etkinliklerde hem çocuklarımız olsun hem kendimiz olsun böyle etkinliklere çok ihtiyacımız var. Sağ olsun Muratpaşa Belediye'miz bazen bize bu etkinlikleri sağlıyor. Geliyoruz.
Tamam. Aferin size. Teşekkür ediyorum.